Kızın boğazını keser. Oracıkta doğramaya başlar. Bu kız da artık yemek olmuştur. Sağ kalan kız tekrar getirilir. Yerde küçük bir bıçak bulur. İşe yarayacağını düşünür ve gizlice paketler. Kız daha sonra başka bir odaya konulur. Burada daha önce hapsedilmiş olan hamile kadını bulur. Kadını sakinleştirir. Ona kurtulacaklarını söyler. Kadının konuşamadığını fark eder. Yukarı baktığında duvara çivilenmiş bir dil görür. Korunması için kadına bıçağını verir. Kapıda iki adamın tartıştığını görür. Baldi'nin kızı kaçırdığı için üzgün olduğu ortaya çıkar. Bunun kaynak israfı olduğunu düşünür. Çünkü onlardan 3 tane vardır. Şimdi paylaşacak iki kadın kalmıştı. Ancak kasap ikna olmaz. Ne yazık ki Baldi'nin yapabileceği bir şey yoktur. Ne de olsa onun kadar zalim bir kardeşi daha vardır. Eğer adamı orada öldürürse büyük katil kesinlikle misilleme yapacaktır. Gülümser ve döner. O anda hamile kadın kendini çılgınca karnından bıçaklar. İşkence gören kadının yaşamak için hiç cesareti kalmamıştır.